Portakal nasıl soyulur? Öncelikle bu baş kısmını alıyoruz arkadaşlar bıçak yardımıyla. Sonrasında böyle yuvarlaya yuvarlaya kesiyoruz. Kabuğunu alıyoruz arkadaşlar. Portakalın kabuğu çıktıktan sonra bu beyaz kısımları da var. O beyaz kısımlarını da birazcık hemen toparlıyoruz. Varsa yoksa da toparlamaya gerek yok. Hemen parmaklarımızla böyle açıyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra dilimlere bölüyoruz. Bu, bu şekilde. Evet, bu iç kısmını da aldık. Böyle tamam bu. Sonrasında diğerini hemen gene baş kısmını alıyoruz arkadaşlar. Böyle dilim dilim kesiyoruz bunu da kabuklarını. Sonrasında böyle el, elimizin yardımıyla böyle sıyırıp alıyoruz arkadaşlar. Kabuklarını temizliyoruz. Aldık, temizledik. Hemen buradan gene parmaklarımızla açıyoruz. İkiye böldükten sonra dilimlere tekrardan ayırıyoruz arkadaşlar. Sonrasında tabağa koyup yerleştirip sunumu yapabiliriz. Evet, bu şekilde tabağa koyduk. Sunum hazır.